2024 yılında gündeme gelen intibak yasası, 2000 yılı sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerini yakından ilgilendiren bir düzenlemedir. Bu önemli yasa, emeklilik aylıklarında yaşanan adaletsizlikleri düzeltmeyi amaçlamaktadır. Özellikle de 2000 öncesi emeklilere göre daha düşük maaş alan 2000 sonrası emeklileri desteklemeyi hedeflemektedir. Sosyal Sigortalar Kurumu, 4A ve Bağkur 4B kapsamında emekli olanlar aynı prim kazancı ve prim gün sayılarına sahip olmalarına rağmen 2000 öncesi emeklilerin avantajına göre daha düşük aile kalmaktadır. Bu nedenle, intibak düzenlemesi talepleri, emekliler arasındaki maaş eşitsizliğini gidermeyi hedeflemektedir. Ancak, bu düzenlemenin resmi olarak onaylanması ve yasalaşması için süreç devam etmektedir. 2011 yılında yürürlüğe giren 6111 sayılı intibak yasası, 2000 öncesi emeklilerle 2000 sonrası emekliler arasındaki maaş farkını azaltmayı amaçlamaktadır. Bu düzenlemeyle 2000 öncesi emekli olanlara ek ödemeler yapılarak maaş makasının bir miktar kapatılması sağlanmıştır. Ancak 2000 sonrası emeklilerin maaşlarının hala düşük olması nedeniyle yeni bir intibak düzenlemesi talep edilmektedir. Bu düzenleme maaşlarda 5000 TL'ye kadar artış öngörmektedir. Ancak bu düzenleme sonucunda 2000 sonrasında emekli olanların maaşları 2000 öncesinde emekli olanlara göre geride kalmaya başladı. Bu durum özellikle 2008 sonrasında emekli olanlar arasında maaş farkının daha belirgin hale gelmesine neden oldu. Emekliler arasındaki bu adaletsizliği gidermek ve maaşlardaki makasın kapanmasını sağlamak amacıyla yeni bir intibak düzenlemesi talep ediliyor. Bu düzenleme 2000 sonrasında emekli olanların maaşlarında artış sağlayarak adaletsizliği düzeltmeyi hedefliyor. Ancak bu düzenleme resmi olarak yapılmalı ve yasal olarak onaylanmalıdır. Hükümet sosyal güvenlikle ilgili sorunları çözmek adına adımlar atmaya devam ediyor. Bu tür düzenlemeler genellikle ekonomik koşullar ve bütçe durumu izin verdiği ölçüde gerçekleştirilir. Ekonomik gelişmelerin olumlu seyretmesi durumunda hükümetin vatandaşların lehine kararlar almak için bu tür düzenlemeleri yapması muhtemeldir. Sosyal güvenlikle ilgili sorunların çözümü genellikle uzun vadeli ve dikkatlice planlanması gereken bir süreçtir. Bu nedenle hükümetin sosyal güvenlik sorunlarına yönelik önemli adımlar atmaya devam etmesi olumlu bir gelişmedir. Bu tür düzenlemelerin şekli ve zamanlaması mevcut ekonomik ve siyasi koşullara bağlı olarak değişebilir. Emeklilik yaşına ve prim gün sayısına müdahale etmeden bahsedilen intibak yasası, emekli maaşlarını belirlerken kullanılan aylık bağlama oranlarını düzeltmeyi amaçlayan bir düzenlemeyi ifade eder. Bu düzenleme aynı hizmet yılı aynı prim gün sayısı ve aynı koşullara sahip emekliler arasındaki maaş farklılıklarını azaltmayı hedefler. Örneğin, 2000 öncesinde emekli olan bir kişi ile 2000 sonrasında emekli olan bir kişi aynı hizmeti ve prim gün sayısını tamamlamışsa, aylık bağlama oranlarından kaynaklanan maaş farklılığı düzeltilir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın primlerin eşitlenmesine dair yaptığı açıklamalar, intibak yasasının uygulanabilirliği ve hangi koşullara dayandığını daha açık bir şekilde belirtiyor. Özellikle Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu primlerinin eşitlenmesi, farklı sigorta statülerindeki emekliler arasında adaleti sağlamayı amaçlamaktadır. 2000 yılı öncesinde ve sonrasında emekli olanlar arasında maaş adaleti sağlanması, pek çok emeklinin gündemindeki bir konudur. Emekliler, aynı prim tutarı ve aynı prim süresiyle emekli olmalarına karşın, aylık bağlama oranlarının farklı olması sebebiyle 2000 yılı öncesinde emekli olanlardan daha az emekli aylığı almaktadırlar. Bu durum haksızlık olarak algılanıyor ve bu uygulamanın sona erdirilmesi isteniyor. İntibak yasası, bu sorunu çözebilecek bir yasal düzenleme olabilir. Bu düzenleme sayesinde, aynı şartlara sahip emekliler arasındaki maaş uçurumu kapanabilir. 2000 yılı sonrasında emekli olanlar için umut verici bir haber de seyyanen artışın 5000 TL'ye kadar çıkabileceği iddiasıdır. Fakat bu tür düzenlemeler genelde resmi yasa değişikliği gerektirir ve hükümetin politika ve bütçe tercihlerine göre belirlenir. Bu yüzden bu tür intibak düzenlemeleri hakkındaki resmi bilgileri ve yasal değişiklikleri izlemek önemlidir. Emekliler, intibak düzenlemesinin yanı sıra bayram ikramiyelerinin de yükseltilmesini talep etmektedir. Bu talep, milyonlarca emeklinin intibak düzenlemesinin yürürlüğe girmesini umut ederken, bayram sevincini daha da artırmayı amaçlamaktadır. Emekliler için bu düzenleme, 2000 yılı sonrasında emekli olanlara bir rahatlama getirecektir. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem, intibak düzenlemesi konusunda çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın prim eşitlemesi hakkında yaptığı açıklamalara dikkat çekti. Erdem, Bağkur sigortalılarının 9.000 gün, Sosyal Sigortalar Kurumu sigortalılarının ise 7 bin gün prim biriktirmesi gerektiğini belirterek, bu eşitsizliğin giderilmesine yönelik çalışmaların sürdüğünü aktardı. Daha önce 2000 öncesi emekli olanlar için gerçekleştirilen intibak düzenlemesinin maaşlarda yaklaşık 350 TL'lik bir artışa neden olduğunu hatırlatan Erdem, ancak 2000 ve sonrası emekli olan Sosyal Sigortalar Kurumu 4A ve Bağkur 4B sigortalılarının aynı prim kazancı ve prim gün sayılarına sahip olmalarına rağmen daha düşük maaş aldıklarını iddia ettiklerini belirtti. İntibak yasasının bu maaş farklılığını gidermeyi ve emekli maaşlarında 5000 TL'ye kadar artış sağlamayı hedeflediğini vurguladı. 2024 yılında SGK, SSK veya Bağkur kapsamında emekli olanlar için intibak düzenlemesiyle birlikte 5000 Türk Lirası seyyanen zam müjdesinin gündemde olduğuna ifade eden Erdem, Türkiye Emekliler Dernek Genel Başkanı Kazım Ergün'ün. EYT düzenlemesinin 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltesek intibak düzenlemesiyle taşlandırılmasını beklediklerini belirttiğini aktardı. Bu intibak düzenlemesi daha önce Anayasa Mahkemesi'ne taşınmış ancak Yüksek Mahkeme bu tür düzenlemelerin meclis tarafından yapılması gerektiğini vurgulamıştı. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin intibak yasasının hayata geçirilmesini beklediklerini dile getirerek karma emekli aylığı hesaplaması yapanların intibak talepleri olduğunu belirtti. Aynı prim kazancı ve prim gün sayısına sahip olan sigortalılara eşit aylık bağlanması gerektiğini vurgulayan Ergün, mevcut kanun değişikliklerinde bu ilkenin dikkate alınmadığını ve emeklilerin her bir aylık hesaplarına itiraz ettiklerini ifade etti. 2000 sonrası emekli olanların aylık hesaplamalarının tek bir kriterle yapılması gerektiğini savunan Ergün, bu düzenlemeyle emekli aylıklarında 5000 TL'ye kadar artış yaşanabileceğini belirtti. Ayrıca Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı, intibak düzenlemesinin hayata geçirilmesiyle 2000 yılından sonra emekli olanlara rahat bir nefes alacaklarını ifade etti. Milyonlarca emeklinin bu adımı dört gözle beklediğini belirten Ergün, intibak düzenlemesinin TBMM'ye sunulmasının emeklilere olumlu bir etki yapacağını dile getirdi. Takvim gazetesi ekonomi müdürü Faruk Erdem ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın prim eşitlemesi konusundaki açıklamalarına değinerek, Bağkurluluların 9.000 gün prim biriktirmesi gerektiğini, SSK'lıların ise 7 bin gün biriktirmesi gerektiğini söyledi. Erdem, bu eşitsizliği gidermek için prim eşitleme çalışmalarının devam ettiğini ve maaş eşitlenmesi taleplerinin bulunduğunu belirtti. Daha önce uygulanan intibak düzenlemesi, emekli maaşlarında 350 TL'ye kadar artışlara yol açmıştı. Bu yöntem tekrarlanırsa şu anda intibak kapsamına girecek olanların maaşlarında 5000 TL'ye kadar artış yaşanabileceği öngörülüyor. 2000 yılından önce sigorta primi ödeyen ancak emekli olduktan sonra 2000 yılından sonra işe devam eden bireyler karma sistem hesaplamasıyla maaşlarını alıyorlar. 2000 yılı sonrasında emekli olanlar arasında ise genel olarak iki ana grup öne çıkıyor. 2008 öncesi emekli olanlar ve 2008 sonrası emekli olanlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yürütülen çalışma, bu gruplar arasındaki farklılıkları ortadan kaldırmayı hedefliyor. Emekli vatandaşların maaşlarında yapılacak düzenlemelerle Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığından emekli olanlar tek bir çatı altında birleştirilecek. Bu sayede emekli maaşlarındaki adaletsizliklerin giderilmesi amaçlanıyor. Hükümet, milyonlarca emeklinin karşılaştığı sorunlara çözüm bulma amacıyla çalışmalarını hızlandırmış durumda. Bu çerçevede, 1999 öncesi emekli olanlar ile 2000 yılı sonrasında emekli olanlar arasındaki maaş farkını ortadan kaldırmak adına intibak yasasını çıkarmak planları arasında bulunuyor.